Bugün çılgın bir yarışmamız olacak. Kaşık, Çin yemeği, çubukları ve çatal. Herkes ne çıkarsa onunla yemek yemek zorunda kalacak. Örneğin burada benim yemek çubuklarım var, Dimon'un.
Bir kaşık.
Refario'nun çatalı var. Bir şans meselesi. Şimdi karıştıracağız ve kimin ne alacağını göreceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Ha?
Abone oldunuz mu? Abone değilsiniz, hazır değilsiniz demektir. O yüzden abone olup hazır olun arkadaşlar. Tıpkı bizim gibi ve yarışmamızı başlayalım. Pekala, kağıtları iyice karıştıralım. Bakalım kim ne alacak? Çabuk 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 çabuk. Harika.
O, bakalım.
Pekala.
Kaşık.
Çin yemeği çubukları. Ve kim başarısız olursa şaplağı yer.
Çatal.
Harika. Wow! Evet, çok iyi.
Bu harika değil.
Stas, hadi aç bakalım. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Hadi açalım.
Tamam.
Bakalım içinde ne var. Wow!
Nasıl, bununla mı yemek anlaşılmaz.
Ya bittik ya biz ya.
Senin için daha kolay Rafario. Bu Çin yemeği çubukları nasıl yemek yiyeceğim? Aman tanrım.
Hadi hadi başlayalım ve görelim.
Evet arkadaşlar, çok şanslıyım. Bir çatalım var. Böyle ortadan keseceğim ve işte böyle bastır.
Kesemiyor mu? Oh, kesiyor.
Ay sıçradı. Neyse sıkıntı yok. Yarımını alıp yiyorum. Ha, işte. Çok kolay. Baksana.
Evet harika.
Ya tüyde kaldı.
Bunu daha sonra yapacağım arkadaşlar. Önce Rafario.
Ben de aynı şekilde yapacağım. Al bakalım. Hoppa. Hop.
Ew.
Rafario için hiçbir sorun yok. O ne yaptığını biliyor.
Bu ne? Bunu nasıl yapacağım? Yemek çubuklarıyla mı? Bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse kıllı oldukları için kivi yemekten iğreniyorum.
Ne?
Bak şimdi hop hop.
Tamam, okey güzel.
Tamammış. Peki şimdi ne yapalım?
Bak sen dişlerinle kabuğunu ayır ve ye.
Bu kesmiyor.
Hayır.
Yapamam, yapamam, yapamam. Kıllar.
Hadi hadi.
Yapamam, yapamam, yapamam.
<laughs> Yapamadı. Şimdi şapalak yiyecek.
Şapalak. <laughs>
Hadi. <laughs> Geri zekalı Stas.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu gerçekten zordu. Hayatınızda hiç kivi denediniz mi? Cevabınız evet ise bir beğen verin, tamam mı? Yani belki de önce içinde ne olduğunu görelim, sonra seçeriz.
Nasıl isterseniz beyler.
Harika, bakalım.
Harika. Bir bakalım, aç.
3 deyince 1, 2, 3.
Oo!
Oo!
Pizza!
Pizza. Rafario kameraman bize son turun en zorlu tur olacağını söyledi. Orada ne olacağını bilmiyoruz. Bu yüzden sonuna kadar izleyin ve orada neler olacağını görün, tamam mı? Pizzaya bayılırım. Pizzayı çok severim.
Ha, ben ortadaki çekiyorum. Hadi bana ne düştü?
Ben bunu. Ne, ben miyim?
Söyle.
Çubuklar, hayır.
Kaşık. <laughs> Kaşık.
Bende ise çatal.
Harika.
Açıkçası pizzayı tabii ki de ellerinle yersen çok güzel oluyor.
Kesinlikle çubuklarla nasıl onu yerim? İşte yine başlıyorum. Bu yarışmada şanssızım. Her zaman yemek çubukları olacak.
Ha, geçen sefer bende de öyle olmuştu.
Nasıl yapacağım?
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Çok kolay. Hoppa hoppa.
Çok kolay, evet, görüyorum.
Harika.
Hadi Rafario.
No, no, no.
Güzel. Çok daha basit benim için. Bakın sadece alıp batıracağım. İşte oldu.
Hop. <laughs> Tamam, oldu oldu.
Bu kadar.
Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Hem kolay hem de çok değil yani. Ben böyle Çinliler gibi yiyeceğim.
Ne? Nasıl?
Asyalılar gibi hop. Yeteneğim var.
Oo, arkadaş şanslısın.
Oo. Şanslı adam.
Arkadaşlar pizzayı mı yoksa hot dog'u mu daha çok seviyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazın. Biz hepsini okuyacağız. Sonraki tura geçiyoruz.
Bir sonraki tur. Bakalım önce kim kime ne düşecek? Hadi bakalım. Anlaştık mı?
Harika, iyice karıştırdım. Seçin bakalım.
Bunu ben alıyorum.
Al, ben de bunu. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Çin çubukları.
Hemen içinde ne olduğunu görelim arkadaşlar.
Aynen, hadi bakalım.
Ve hemen içinde ne olduğuna bakalım arkadaşlar.
1, 2, 3.
2.
Üf ya, aman
Oo, aman tanrım.
Arkadaşlar haşlanmış yumurtadan nefret ederim.
tanrım, bu ne ya? Evet, berbat kokuyorlar. Tıpkı Stas tuvaletten geldikten sonra ya.
Hey, ne saçmalıyorsun sen? Yalan söylüyor çocuklar, yalan söylüyor.
Karma, iki videodan sonra intikamımı aldım. <laughs>
Büyük yalancı, hayatımda hiç tuvalete gitmedim. Hiç tuvalete gitmedim ama.
Ha öyle mi? Gerizekalı.
3 yıldır tuvalete gitmedim. Çatalım var arkadaş, bu çok kolay. İki yolu var. Ya içini batırırsınız ya da kesersiniz. Ben nasıl yapayım?
Nasıl istersin?
Batırmak ve ısırmak. Isıracağım tam burada. Bozuk olduğu yerden. Bozulmuş yeri severim. Siz bilirsiniz.
Ne? Delirdin mi sen? İğrenç. Nasıl yiyor ya?
Yumurtanın içinde tadı güzel olan tek şey sarısıdır. Sarısı beyaz olan lezzetli değil.
Tam tersine beyaz daha iyi. Sarısı kum gibi.
Tamam çocuklar, ben başlıyorum. Çok kolay bir yol. Her zamanki gibi kaşıkla.
Şanslısın tabii ki de. Benim iki yolum var arkadaşlar. Ya çubukları batıracağım ya da onlarla tutup ısıracağım.
Eğer iyiysen tutarsın.
Güzel güzel. Tamam bak işte böyle yakalayacağım.
Evet evet.
Yakalayacağım. Oo, tamam. Bakın ne kadar iyiyim.
<laughs>
Çubuklarla yakalıyorum. Biraz kayıyor. Biraz kaygan ya. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen haşlanmış olduğu için de. Bu yüzden o.
<laughs>
Ye onu, ye. Ye onu,
Ye.
O.
ye onu, ye onu.
Onu hadi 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 ye onu, ye onu.
Ye onu, ye onu, ye onu, ye
Ye
Hayır hayır,
onu.
onu hadi.
başka yumurta. Başka bir yumurta var mı?
Başka bir şey yok.
Başka bir yumurta versene.
Şapalak yersin, şapalak ye.
Ya da şapalak.
Ya bu ne ya? Ya asla yerden yemem.
Ya da bunu ye. Ya da şapalak.
Delirdiniz mi siz ya?
Şapalak o zaman.
Arkadaşlar bu hiç adil değil. Neden şaplak yemeliyim?
Tamam tut.
Yere düştü.
Alıyorum.
Düşmesi de benim suçum yok ya.
1, 2.
Gerizekalı aptallar.
<laughs> Ben beğendim.
Gidelim sıradaki.
Beğendim.
Hop. Öyleyse önce karıştıralım ve sonra o da ne olduğunu görelim, tamam mı?
Hadi hadi karıştır.
Hadi hadi karıştır.
Alın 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 alın, hadi hadi alın alın alın.
Aldım, ben aldım.
Hoppa.
Ve ben de bakalım yine çubuklar.
Benimki hop kaşık. Oy, bir çatal.
Aptal bu çatal. Ve Rafario'da kaşık.
Her zamanki gibi beyler.
Daha içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Belki de bunlarla yemek daha uygun olacak.
Hadi.
Aynen.
Olabilir.
Belki de değil. Açalım.
Hadi.
Hadi.
Harika. 1,
1,
1,
2,
2, 3.
2, 3.
3.
Oo.
Oo!
Ne güzel şey bu.
Bunu nasıl yiyeceğim?
Harika.
Ben beğendim.
Ben de beğendim çocuklar.
Evet.
Dondurmayı kim sevmez ki, söyleyin ki.
Aa, evet evet.
Bu harika.
<laughs>
Dondurmayı herkes sever. Bence dünyadaki herkes, değil mi?
Tabii ki.
Evet evet. Bu şimdiye kadar en iyi yiyecek hayatımızdaki. Bu hop hop bak bunu.
Aman tanrım, imreniyorum ya.
Hadi hadi.
Bravo. Sakin ol.
<laughs>
Kolay mı?
Aa kanka, arkadaşlar kaybedeceğini sanıyordum.
Ben çok basit bir şekilde şöyle düşünüyorum.
Oo, Stas bana çok iyi bir fikir verdi. Nasıl alacağımı düşünüyordum. Alamayacağım sanmıştım ama bakın şimdi işte böyle biraz bir şey kaldı.
Bu yazılmaz. Daha fazlasını al.
Ama eğer yaparsam daha fazlasını alacağım. Onun gibi bir şey. Ve ye.
Bravo. Soğuk değil mi?
Dişlerim dondu.
<laughs>
Gidelim. Sıradaki.
Şimdi bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Şanslı mıyız değil miyiz?
Seçin.
Ben seçiyorum. Hadi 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 bakalım. Arkadaşlar ben de çatal.
Bende kaşık var.
Ve Rafario'da çubuk.
<laughs>
Güzel. Belki de şanslıdır. Belki onlarla kolay olacak. Orada ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Evet.
Düşünmüyorum.
Asla bilmezsin yani.
Bakalım içinde ne varmış.
Bakalım içinde ne var. Hop.
Hop.
Jöleli
Jöleli şekerler.
Jöleli şekerler.
şekerler.
Ben arkadaşlar çatalla en kolay yol sanırım. Çünkü içine sokup böylece alacağım. İşte böyle kolay ve lezzetli. İşte böyle.
Peki ya ben?
Zekice, evet.
Aa işte böyle. Buyurun, çorba gibi bir şey.
Aa.
Bakalım. Bakın böyle.
Gerçekten çok iyiler.
Arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum. Birini altına, birini sonra.
Aman tanrım Rafario. Aman tanrım.
Bekle bekle. Hiçbir zaman endişelenme.
Rafario.
Tüh.
<laughs> Rafario ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Aman tanrım, hadi Rafario lütfen. O.
Son bir deneme çocuklar. Bu kadar yeter, tamam mı? Son bir deneme.
Bak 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 bak. Hadi bak. Ben çok zekiyim.
Hadi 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 hadi. Rafario. Yakaladı. O gerçekten çok marifetli.
Yakaladım, yakaladım.
Arkadaşlar çok zor görünüyordu ama çok kolaydı. Nasıl böyle olabilir?
No, bilmiyorum. Rafario bu. Her şey yapabiliyor.
Devam edelim.
Gidelim.
Gidelim. Tamam arkadaşlar. Üst sayfadan herhangi birini seçip alabilirsiniz.
Hadi başlayalım.
Seçin.
Bunu seçiyorum. Oo, arkadaşlar bakalım bende ne var? Bendeki kaşık.
Çubuklar bende.
Benimki çatal. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir dakika, aşırı zor bir tur olacağını duymuştum. Bu o tur mu kameraman? Değil mi? Aa tamam, başkası.
Sonraki.
Arkadaşlar sonuna kadar izleyin çünkü aşırı zor bir tur olacak. Her neyse, hadi bakalım içinde ne var?
Hadi bakalım orada ne var? Önce biz, sonra siz.
Tamam. Oo.
Arkadaşlar bu inanılmaz.
Aynen. Millete gösterelim mi?
Evet bence gösterelim. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3.
3.
Güzel.
Evet, harika, harika, evet harika.
Bu burger. Kim burger sevmez ki? Söyleyin bana.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Hadi Rafario görelim.
Ah, hayatta ilk kez mi ki?
Burger kaşıkla. <laughs> Hayır, eller yok, sadece kaşıkla.
Dokunabilir miyim? Yapamam değil mi?
Sadece alttan alabilirsin. Bu çok akıllı ister Rufario.
O Rafario, aptalsın. Neden?
Aptal, aptal, aptal.
İşte böyle, aynen böyle.
Oh, lezzetli görünüyor. Ama içinde turşusu var.
Salatalık.
Çok lezzetli.
Arkadaşlar salatalık sever misiniz? Evet ya da hayır. Yorumlarda yazın.
Hayır arkadaşlar, hayır.
Bu iğrenç bir şey.
Şimdi ben en basit şekilde yapacağım. Sadece batıracağım. Şimdi bunu izleyin.
Sadece daha sert.
1, 2, 3. Tamamdır. İşte bu kadar. Bak ve şimdi böylece yiyeceğim.
Bak o çok zeki.
Çok lezzetli. Arkadaşlar.
Şimdi böyle ondan biraz daha alacağım. Hop.
Tamam. Hadi.
O ağır. Arkadaşlar muhtemelen bu şekilde olmayacak bu yüzden.
Bak çubukları kırma.
Evet. O.
Hadi ye, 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 ye. Ye. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Doğru yapıyor.
Aptal ne yapıyorsun?
Neden tükürüyorsun sen geri zekalı?
Artık seninle konuşmuyorum.
Neden tükürüyorsun? İğrenç adam, kültürsüzsün ya sen.
Burada hatalı olan biri varsa o Dimon'dur. Ben değil.
Asla insanlara tükürme.
Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlara.
Hadi sonraki tura.
Arkadaşlar bu son tur kameraman bize aşırı ve çok zor olacağına dair söz verdi. Acaba ne olacak?
Belki önce açmamız lazım.
Hayır.
Hayır.
Önce herkesin ne çektiğini göreceğiz.
Evet ve sonra orada ne olduğunu göreceğiz. Böyle daha iyi olacak. Bu sona kadar en iyiler için olacak.
Sen çok kurnazsın Stas.
Ver buraya.
Bekle, bekle, bekle.
<coughs> Hadi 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 hadi.
İşte böyle.
Bakalım Stas'ta ne varmış?
Hadi al.
Benim kaşığım var.
Ben de çubuklar.
Çatal.
<laughs>
Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Aman tanrım.
En önemli olan onun içindeki.
Bir.
Evet, belki çok iyi.
İçinde ne olduğunu inanmayacaksınız.
Kim düşündü böyle bir şeyi?
Kameraya tutan kameraman.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar bakın içinde ne var. Oo!
Oh.
Arkadaşlar bu kahve. Çubuklarla nasıl kahve içebilirim?
Gerçekten nasıl içilir bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bana çubukları ver.
Ha, çubuklar.
Tamam, dürüst olmak gerekirse benim için kolay, şöyle yapıyorum.
Hayır, hayır, ellerini kullanman yasak.
Delirdin mi? Hiçbir şekilde ellerinle dokunamazsın.
Ellerini kullanamazsın.
El olmadan
Evet, olmadan.
Aynen.
nasıl?
Birileri şapalığa yemek üzere, bu kesin. Ben biliyorum. Benim bir fikrim var.
Sanırım bende bir fikrim var ama emin değilim.
Başlayayım mı?
Başla.
Tüh. Bu kapalı ki.
Sıkıştı mı?
Kapalı, evet.
Kapalı ki.
Ne? O ne yapıyor?
Ben bir yol buldum arkadaşlar.
Böyle yapabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun kapı adam?
Ne yapıyor? Rafario, delirdin mi sen? Oo, yaptı. Dev başardı.
Görüşürüz.
İşte böyle kanka.
Şimdi önce sen mi Dimon mu ben mi?
<laughs>
Bilmiyorum. Bir yolunu biliyor olabilirim.
Hadi ben. İzleyin arkadaşlar. Stasyon numarasını Rafario gibi yapacağım. Aynı olmasını istemiyorum. Daha ekstrem olsun istiyorum. Bakın.
Aman tanrım.
Bakın böyle.
Hadi ama
Bomba gibi patlamaması için yapma böyle.
üstüne üstüne.
Oho!
Oo.
Aptal, gömleğinin üstüne döktün.
Önemli değil.
Önemli değil. Buraya bakın, buraya.
Oo, sevmedim bunu. Okey, anladık. Sen kazandın, çok iyisin.
Ben iyiyim.
Evet, hadi yap da görelim.
Hadi seni görelim Dimon. Yeteneksiz.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Sen de çubuklu olsaydın ne yapardın sen?
Bir yol bul, işe yaramazın tekisin.
Kenardan bu şekilde delersek.
Kenarından delersen sanırım tamamen yatırır ve kaybedersin Dimon. Sen yaramazsın, şapala ye ve bitsin. Yeteneksiz ve işe yaramazsın.
Ya kapa çeneni ya.
İşe yaramazsın, işe yaramazsın.
Kapa çeneni gerizekalı.
İşe yaramaz, işe yaramaz. Hadi görüşürüz. Niye?
Güle güle ezik.
Niye?
<laughs>
Güle güle ezik.
Aa!
Aptal. Güle güle. Ben mi eziyim? Ezik miyim? Ezik mi ben? Konuş.
Acil haberler.
Ha, ne oldu?
Ha? Neler oluyor?
Ne oldu arkadaşlar?
Şehrimizde zombiler ortaya çıktı.
<gasps> Ne?
Herkes evlerinde kalmalarını, tüm pencereleri ve kapıları kapatmalarını rica ediyoruz.
Ne?
Lütfen evden ayrılmayın. Aa!
Ya, hayır çocuklar, bu doğru değil kesinlikle.
Oo! Hayır beyler, bu doğru. Okumuştum. Hepsi doğru kesinlikle.
Doğru ya da değil ne fark eder arkadaşlar? Birkaç aptal zombiymiş işte.
Evet inanıyorum. Oyunlarda çok fazla zombi gördüm.
Stas arkanda.
<gasps> Aman tanrım.
Ya hayır. Oo!
Kapat Rafario. Oh, kapılar gidin kapatın.
Kapılar.
Dimon.
Ah!
Git buradan, git git buradan. Aa!
Ne oldu Stas? Ne oldu? Stas!
Beni zombi ısırdı.
Oo, hayır. Aman tanrım, bu çok kötü. Bu çok tehlikeli Stas.
Tehlikeli bir şey yok. Gençliğimde bir köpek tarafından birçok kez ısırıldım. Bir şey olmadı ki. Gayet normalim. Ne var bunda?
Iy, iğrenç. İyisi bana yaklaşma.
Sorun değil beyler, ben iyiyim. Sağlığım yerinde, her şey normal.
Sağlık çok önemlidir. Çok önemli şey. Endişelenme. Tamam. Sorun yok. Kesinlikle sorun yok. Sadece bir ısırık.
Bu kötü bir şey.
Hadi hadi. Korkulacak bir şey yok. Hadi. Hadi.
Sorun olmadığından emin misin?
Her şey yoluna, dayanırım arkadaşlar. Bir tek bu kan durmadan akıyor.
Stas, şimdi bir şeyler öğrenmeye çalışacağım kardeşim. Böyle bırakmayız.
Tamam.
Hadi televizyonu açalım. Bir şeyler izleyelim. GL Show falan filan. Yok mu bir şeyler?
Bekle Rafario, bu çok ciddi bir durum.
Belki de bunun haklıdır beyler.
Tamam arkadaşlar, panik yapmayın. Bu sadece bir ısırık. Biraz rahatlayın ya.
Pekala, bir şey buldum. Şimdi bakacağız. Burada zombilerin belirtileri yazıyor. Onlarda tepkiler azalıyor.
Azaltılmış tepki mi? Ama ben iyiyim. Bırak onu Dimon. Hadi GL Show izleyelim kanka. Her şey geçecek.
Bilmiyorum, bilmiyorum çocuklar. Zombilere inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu bir. İkincisi, kanalımıza abone olun ki Stas kendini daha iyi hissetsin. Tamam mı çocuklar?
20 minutes later.
Stas, iyi misin kardeşim? Rafario, Stas kendini iyi hissetmiyor.
İyiyim ben. İyiyim.
Onda her şey yolunda. Onu rahat bırak.
Her şey yolunda. Sadece burası biraz soğuk ama önemli değil.
Soğuk mu? Stas, yüzün solgunlaştı. İyi olduğundan emin misin?
Titremesine bakın.
Hayır, iyiyim diyorum size. Beni rahat bırakın.
Bekle Stas, seni kontrol etmeliyiz. Şimdi küçük bir sınama yapacağız, tamam mı?
Hadi, bundan sana daha kötü olmayacak. Testi geçersin, her şey biter.
Evet arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi kim zombilerle etkilenirse onun refleksleri azalır ve hareketleri durgunlaşır. Bu nedenle ilk sınama refleks ve hareketler alakalı olacak. Anlaşıldı mı?
Hadi Stas, çabuk kalk. Şimdi kontrol edeceğiz.
Hadi Stas, kalk kalk hadi. Şimdi sen burada duruyorsun. Ben sana top atacağım, sen yakalayacaksın.
Tamam.
Stas, hazır mısın?
Hazırım.
Aman tanrım arkadaşlar, refleksi çok düşmüş. Şimdi ikinci sınama, hız testi. Pekala Stas, benim yaptığımı tekrarla. Başlıyoruz.
Hadi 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 yap biraz Stas, hadi yap biraz birlikte.
Hadi.
Bir. Çabuk. Bir.
Sanırım konuştuğumuz belirtiler var.
Çocuklar, kesinlikle belirtileri var. Aa, evet, başka bir test.
Hadi başka bir sınama daha yap.
Aa, Timon.
Ne?
Beyler, sanırım Stas'ı kaybediyoruz ama ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kafasına böyle vurup beynini patlatacağım. Aa, ya da bilmiyorum.
Kafayı mı yedin sen? Hayır Rafario, sen delirdin. Buna gerek yok. Tekrar kontrol edelim. Belki de yanılıyoruzdur, tamam mı?
Belki.
İşte böyle.
Later.
Rafario gittikçe kötüleşiyor gibi görünüyor. Ona bak. Hadi bir bakalım.
Evet. Öyle görünüyor.
Aman tanrım, bakın damarları ortaya çıkıyor. Pekala millet, 2 numara sınamaya devam ediyoruz. Onu elektroşokla deneyeceğiz.
Neden elektroşokla, sen delirdin mi?
Çünkü okudum, zombiler acı hissetmiyorlar. Tamam, başlıyoruz. Beyler sanırım hiçbir şey hissetmiyor.
Muhtemelen cihaz çalışmıyor. %100 kırılmıştır. Söylüyorum size. Arkadaşlar bakın. Hadi. Hadi vur bana. Hadi.
Hayır Rafario, bu çalışıyor.
Vur vur vur. Hadi. Hadi.
Hey korkak, eğer yapamazsan ben yaparım.
Hadi. Hadi Odis.
Rafario! Rafario! Ne yaptın Odis? Aptal mısın sen?
Kendisi istedi ama.
Buraya ver.
Çocuklar gerçekten de çalışıyormuş.
Rafario neden böyle giyindin? Ne oluyor sana?
Demeden duramam. Savaş başlıyor. Büyük savaş. Hiçbir şekilde geri çekilmeyeceğiz. İşte.
Ne demek istiyorsun?
Stas'ı kaybettik artık, o Stas değil. Neydi o? Vampir mi zombi mi? İşte o yani.
Hayır Rafario, bu henüz kesin değil. Sakinleş.
Bak. Ha? Gümüş mermilerim var.
Mermiler mi? Gümüş mü?
Evet mermiler. Böyle şeylerden korktuklarını biliyorum. Gümüşün zombileri öldürdüğünü bilmiyor muydun?
Hayır Rafario, bu kurt adamlar için aklın iyice karışmış.
Sorun değil. Herkes öldürüyor.
Ne demek istiyorsun? Hayır dur. Rafario, o senin evladın. Bekle, henüz bu kesin değil. Onu geri getirebiliriz. Bekle, bir kez daha deneme yapalım.
Ha, başka bir testin mi var?
Evet, daha çok test var. Deneyeceğiz, göreceğiz, emin olmalıyız.
O zaman biraz çaba göstermeliyiz. Elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Çünkü biz bir aileyiz.
Aynen.
GL Army, GL ordusu.
Ha şöyle. Arkadaşlar sizin için de bir görevimiz var. Abone olun arkadaşlar. Stas'a desteğinizi göstermek için. Tamam mı arkadaşlar? Sakin ol. Hadi gidip bir bakalım Rafario, hadi.
Evet.
Stas otur. Buraya otur. Otur otur. Otur. Pekala millet, bu denemede Stas'ın beyninin nasıl çalıştığını göreceğiz. Umarım iyi çalışır ve eğer kötüyse bir şeyler ters gitti demek. Ona Lego vereceğiz ve bir ev yapmasını söyleyeceğiz. Peki Stas, bak Lego'yu alıp bir ev yapıyorsun, anladın mı? Ne yapıyorsun? Hayır yeme.
Hayır.
Hayır arkadaşlar, her şey kötü.
Iy.
Odis peki sen bir şey göster.
Ha, arabayı nasıl kullanacağımıza bak. Masaya koyuyoruz ve böyle yapıyoruz.
Hayır, ne yapıyor o? Hastalanmış. Odis git buradan. Bir şeyler ters gitti.
Çocuklar, çocuklar ne oldu?
Git git git.
Stas, Stas, Stas kaybediyoruz.
Gitmeliyiz.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Evet.
1 hour later.
Rafario ne yapmak istiyorsun? Bu ne?
Stas'ı kaybettik. Artık Stas olmadığını biliyorsun. O bir zombi ve yapabileceğimiz bir şey var. Onu durdurmak. Bunu Stas'ın kalbine saplamalı.
Ya gerçekten delirdin mi? Bu vampirler için Rafario.
Önemli değil. Hadi gidip bir deneyelim.
Hayır Rafario yapma, ona yazık olur.
Ya anlamıyorsun. Sadece Stas'ı kurtaracağız. Stas'ı kurtaralım. Çünkü kendini iyi hissetmiyor.
Hadi başka bir test yapalım. Emin olmamız gerekiyor. Kesinlikle. Lütfen Rafario ver onu bana. Lütfen Rafario bırak.
Ama bu son şans. Unutma. Son.
Evet tamam.
En son bir test yapacağız ve onunla bitireceğiz.
Test, evet. Evet bitireceğiz.
Hemen.
Pekala arkadaşlar, şimdi Stas'ın ne yiyeceğini göreceğiz. Eğer Stas hamburger yemeyi seçerse o zaman sorun yok. Ama eğer beyin yemeyi seçerse işler ters gitti demektir.
Yes Stas.
Ye ye, burger al. Al. Burger, burger, hamburger. Evet, evet, evet. Aa, evet. Ne? Ne yapıyor? Parçalıyor. Hayır. Ne yapıyor o? Bu kötü işaret. Hayır, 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 hayır. Hayır. Aman tanrım. Muhtemelen beyni seviyor arkadaşlar.
2 hours later.
Rafario çıldırdı. Stas'a kötü bir şey yapmak istiyor. Bu yüzden aklıma internete girip araştırma yapmak geldi. Çünkü kesinlikle bir çözüm olmalı. Arkadaşlar daha iyi aramalıyız.
Few inches later.
Yeter artık, bu iş bitti. Artık onun insan olması imkansız, tamam mı?
Hayır Rafario.
Stas'ı nasıl iyileştirebileceğimizin bir yolunu buldum ve o normal bir insan olacak. Tek bir çözüm var. Her gün yaptığımız insan alışkanlıklarını hatırlaması gerekiyor. Ama bu çok zor. Bu uzun zaman alacak. Çünkü Stas'ın beyni hiç çalışmıyor. Bunu hemen gidip Rafario'ya ve Dimon'a söyleyeceğim. Aman tanrım, Rafario ve Dimon'un kavga ettiklerini duyuyorum. Onlara hemen çözümü anlatmalıyım.
Vardır bir çözümü. Her zaman vardır. Olmazsa olmaz.
Çözüm nedir? Çözüm nedir? Hayır, çözüm yok.
Buna inanıyorum.
Beyler, onu iyileştirmek için bir çözüm buldum.
Ne demek istiyorsun? Bunu nereden öğrendin?
İnternette gördüm.
Bize anlatır mısın?
Tabii ki zombiler et ve kanı sever, öyle değil mi?
Aynen, evet doğru. Değil mi?
Doğrudur.
Onu kandıracağız.
Peki onu nasıl aldatacağız? Anlamıyorum. Hadi bize açıkla.
Bir bardağa domates suyu dökeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü kırmızı ve kana benziyor. Ayrıca oraya bir göz atalım. Bu bir jöle şeker. Gerçek değil millet, korkmayın. Diğer bardağa ise normal meyve suyu dökeceğiz. Ve böylece onu kandıracağız.
Tamam Odis, peki sonra ne yapıyoruz?
Sonra meyve suyunun gerçek tadını hatırlamaya başlar başlamaz belki insan olmaya başlar. Ama zombiden insan olması için çok çabalamamız gerekiyor.
Harika Odis. Hadi yapalım şunu.
Hadi hadi. Güzel, hadi gidip neler olacağını görelim.
Gidelim gidelim.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, iki bardağımız var. Bu bardakta zombiler için bir içki var. Bunda ise sadece meyve suyu. Şimdi zombi insan gibi meyve suyu içmeyin başlamasını öğretmeye çalışacağız. Peki tut şunu.
Tamam. Neyi seçecek?
Zombi kardeş, ne içeceğini seç. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu değil, bu değil. Bu.
Evet tamam.
Onu. İç, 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 iç. Mükemmel. Önemli değil. En azından içiyor. En azından biraz içti.
İç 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 iç. Tekrar iç. Hadi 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 hadi.
Rafario, umarım abartmıyoruz değil mi? Biraz daha. İçiyor. Yutuyor da. İçiyor. Harika. İyi, doğru yoldayız arkadaşlar.
Çocuklar yardım ediyor. Biraz yardım ediyor.
Evet.
Bakın.
Evet.
Hadi gidip deneme yapalım. Tekrar yapalım şunu.
Bence daha iyi hissediyor.
Belki iyileştirebiliriz.
Aynen.
Hadi Stas, hadi hadi. Hadi koy bakalım, yaparsın. Bu sonuncusu, hadi hadi. Yuh be! Dostum aferin. Seviniyor bak.
Aferin Stas, hadi yavaş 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 başlıyor.
Evet, yavaş yavaş dönüyor. Bunu kendisi yapmayı öğreniyor. Kendine geliyor.
Stas, insan gibi yemeği öğrenmelisin, anlıyor musun? Eğer insan olmak istiyorsan Rafaelo gibi.
Rafario ver hadi ona, ver.
Kendin yapabilirsin.
Evet, al şöyle. Hayır hayır. Biraz dikkatli.
Oo, yavaş yavaş yavaş, aferin, sorun yok, hadi.
Tamam tamam.
Hadi hadi hadi, kapa aferin ağzını hadi.
Oh. Oh. Beğendi beğendi. Beğendi.
Çocuklar çocuklar.
He.
Hadi biraz daha veririm.
Daha fazla, daha fazlasını istiyor. Hadi.
Aa,
Evet dostum.
bravo, biraz daha biraz daha, hadi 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 hadi.
Evet. Hadi. Hayır hayır hayır, istemiyorum.
Evet evet, ben istiyorum.
Harika.
Harika, bu gerçek bir insan.
Harika. Hadi hadi.
Aferin benim evladıma, aferin. Evladım benim.
Hadi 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 Stas, aferin.
Bravo Stas.
Stas aferin.
Aferin oğlum, bravo bravo.
Evet.
Daha istiyor musun?
Daha mı? Hadi Rafario, bir tane daha getir. Hadi arkadaşlar hadi.
Hadi hadi.
Vay canına.
Aferin Stas. Aferin aferin.
Evet dostum.
Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Dimon, bu videoyu YouTube'a yüklemelisin.